Dostlar selam. GYM Simulator 24 ile devam ediyoruz. En son 4. level olmuştuk. 3. gündeydik fakat ben yanlışlıkla kaydı sildim. Gerçekten yanlışlıkla kaydı sildim. Ayar yapmaya çalışırken. O yüzden tekrar başladım. 4 level'a geldim fakat 3. günde değil 2. gündeyiz. Çünkü elemanları almadım. Elemanları almadığım için de daha hızlı level atladım. Şöyle bakalım. Hiçbir şeyde problem yoksa gayet güzel. Kaydımız güzel. Oyuna yenilikler geldi. Tost vardı. Tost yerine tavuk pilav geldi. Şu şekilde. Birkaç tane alalım. Bunları da almıştım. Mesela şunlardan alsak. Keratin, meratin, kreatin. Keratin değil, kreatin. Alıp koymuştum. Çünkü vitamin barı... Şunları dolduralım. Vitamin barı açmıştım. O sıra gördüm. Şu şekilde mikrodalga geldi. Tost makinesi kalktı. Aslında biraz daha mantıklı olmuş. E'ye bastığımızda herhangi bir yeri otomatik olarak dolduruyor artık. Artık tost değil, tavuk pilav satıyoruz. Şurayı kullanabiliyor muyuz diye denemek istedim de birkaç bir şey aldım. Herhalde onları koyamıyoruz. Şu an için kullanamıyoruz. Bu sandalye değil de tabure, bar tabureleri yeni gelmiş herhalde. Onların olduğunu hatırlamıyorum çünkü. Onun dışında pek bir şey yok. Sanırım galiba bir tek onlar gelmiş. Köpek nerede? Köpeği evin orada unuttuk. Şimdi köpeği oturtunca gidip yemek yemiyordu. Gel bakalım. Bir sevelim seni. Köpeğimizi tekrar aldık. Yine ismini Rex koyduk.
Ben olabildiğince aynı ayara getirmeye çalıştım. Fakat 10 tane mat dizmek yerine bir tane aldım. 2 tane bundan aldım. Rowing, row machine, rowing machine. VIP üyelik. Oo, VIP'ye geçtik artık. Bu ilk VIP üyemiz oldu. Standart. Soyunma odasında biraz eksikler kaldı. Dünkü gibi değil. Biraz onları ne makyaj mı yapmışlar ya? Onları tamamlayacağız. Dediğim gibi temizlikçileri almadım. Daha hızlı level atlamak için. Çünkü bu temizlikleri yaptıkça level atlıyoruz. Şu an için bizi zorlamıyor. İlerleyen zamanda alabiliriz. Hemen almak istemiyorum açıkçası. Buraların düzenini aynı yaptım. Evet, çalışıyorlar. Güzel çalışsınlar. Şimdi biz bir tane hoparlör almıştık. Onu tekrar alalım. Müziği açmayacağız fakat şu hoparlörü koyalım. Sadece nasıl, ne çaldığını merak ediyorum. Nasıl duyulduğunu merak ediyorum. Bir 3-5 saniye açayım, dinleyelim. Ondan sonra kapatalım. 7 saniye yeter. Fazlasına gerek yok. Tamam. Şimdi şurada abimiz ter kokmuş. Evet. Şunları da hemen içeceklerini verelim. Oo, burası bitti mi? Hemen tamamladık. Müşterimiz geldi. Hatta müşterilerimiz geldi. Buyurunuz efendim. VIP üyelik tabii ki. Tabii ki efendim. Buyurun. Keyfinize bakın. Daha eklenecek. Birçok şey eklenecek. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Birçok şey ekleyeceğiz daha. Siz şimdi başlayın sporunuza. Masajdır, saunadır, havuzdur, odur budur. Her şeyi ekleyeceğiz. Hiç sıkıntı yok. Şöyle level atlayalım. Fakat hiç yoğunluk yok. Şöyle bir reklam verelim. Şuraya vermiştim. Şuraya verelim şimdi.
Müşterilerimiz iyi, güzeldi. Biraz dağınıklar. Sesi açtım bu bölümde. Çünkü diğer bölümlerde bayağı kısıkmış. Ben onu fark etmemişim. Şöyle bir şeyler alalım ya. 6 level gerekiyor buna. Yerleri döşeyecektik değil mi? Şu döşemeleri aldım. Tamam. Şuraları da eski düzene sokalım. Güzel. Standart. Buyurunuz efendim. Keyfinize bakabilirsiniz. İster spor yapın, ister yiyin için. Vitamin barımız açılmıştır. Hoş geldiniz tekrardan. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz sevgili YouTube. VIP üyelik. Çok güzel. Hemen şurada abimize. Tavuk pilavı da bu şekilde bayağı texture'ı güzel. PNG copy paste. Allah sana değil. Yerleri temizlemeye geldim. Hiç oyunu kaydetmedim. Bir kaydedeyim. Gerçi öbüründe kaydettik, ne oldu? Yanlışlıkla sildik. Müzik sesini kapatalım. Şuradan bize değil fakat müşterilerimize müzik gitsin. Bak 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 bak, terbiyesize bak bak. Ensene şaplığa yapıştıracağım. Yürü git. Ha. Şöyle bol bol malzemelerimiz müşterilerimize hizmete açıktır. Bunları da hazırlayalım. Fakat şurada şöyle bir sorun var. Şu arkadakileri almak bir hayli zor oluyor. Ablacığım bunu kullanıyorsun, niye bozuyorsun ama? Buyurunuz efendim, buyurunuz. Tavuk pilavınız.
Bir yer daha kirli. Terbiyesiz. Şimdi şapala oturtmaz mıyım? Capture kartım bozuk. Sanırım hafıza kartına kaydediyorum. Sanırım hafıza kartımın yeri bitti. Ben bir onu halledip öyle mi devam etsem? Ne kadar gider acaba? Evet, hallettim. Standart üyelik. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Size de standart. Bu seviyeleri arttıralım ama. Bütün hizmetlerden yararlanamazsınız. Yavrum bir havlama dur. Ha, şöyle VIP verelim. Her şeyden rahat rahat yararlanın. İşte VIP veriyoruz. Yiyecekleri yine parayla satıyoruz. Ya bu dükkanda böyle dönecek. Ne yapalım? Bu dükkanın da başka geliri yok. Size de şöyle takdim edeyim. Dolabı kapatalım. Isınmasın. Siz ne yaptınız? Kirlettiniz mi buraları? İyi iyi, güzel güzel güzel. Bak tertemizler, bak bak. Tertemizler. Şimdi şuradan yer karoları alalım. Nerede? Döşemeler, taşlar. Şöyle 3 tane alalım. Ablacığım ter kokma. Tavuk pilavınız hazır. Buyurunuz. Güzel. Şimdi ne yapıyorduk? Şuradan döşemeler. Evet. Buralarda aynı şekilde. Şöyle. Tamam. Şimdi level 4 ekipman alacağız fakat şu an acele etmek istemiyorum. Biraz para biriksin. VIP. Güzel. Abicim ter kokma, şöyle bir parfüm hizmetimiz var. Güzel güzel güzel. Pardon.
Seri oyun, seri oyun. Buraların da yerini yapalım. Aa, burayı almadık. Tamam. Bir de bunları yere atmasanız çok güzel olacak da. Koçum benim, yavrum benim. Hah, sen bir yemeğini ye bakalım. Siz de yemeğinizi yiyin. Buyurunuz. Hazır siparişleriniz. Heh, şundan bahsediyorum. Şöyle biraz yukarı kaldırıp arkayı denk getirmek gerekiyor. Şu şekilde. Yoksa direkt şu ön slotu algılıyor. Arkayı algılamıyor. O biraz zor. Şu üstte zaten daha büyük sıkıntı. Hiç arkaya gidemiyoruz. İyi, güzel. Popülerlik %52. Müşterilerimiz de VIP almaya başladılar. Şu ön tarafı level kaçta yapabiliyorduk? Aa, 8'de. Level 8 olmak lazım. Tamam. Sen gel bakalım buraya. Otur. Tamam. Güzel. Gayet güzel. Her şeyimiz tam. Şunları da tamamlayalım. Sporcularımız da hazır olsun. Neden müşteri az? Şöyle bir tane daha reklam verelim. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez demişler.
Şimdi bir düzen yapalım istiyorum da para yetmeyecek. O yüzden hemen alet edevat almaya girişmek istemiyorum. Biraz paramız biriksin. Al ablacığım buradan. Parfüm hizmeti. Güzel. Şu iki makinenin de düşük seviyesi olmadığı için direkt en yüksek seviye güzel popülerlik veriyor. Güzel yıldız veriyor. Standart. Ondan birkaç tane daha alabiliriz. Şimdi 20.000 ne yapabiliriz buna? Hiçbir şey yapamayız. Aslında duş falan eklemek lazım. Duş açıldı diye düşünüyorum. Evet, açıldı. Üçer tane yeterli olur. Duşu şuraya yaparız dedik değil mi? Şuradan başlayalım. Gerekirse öbürüne de koyarız. Ha. Zaten büyük olduğu için şuradan başlasak gayet iyi bence. Güzel. Üçer tane mi almıştık? Kaçtan başladık? 1, 2, 3, 4, 5.'den başladık. 1, 2, 3, 4, 5. Daha ne kadar öne geleceğiz? Güzel. Buradan görünüyor mu? Yok, görünmüyor. Gayet iyi. Gayet iyi. Şuradan hemen bir... Şurası işte biraz sıkıntı olmuş. Şu ön slot boşken direkt arkayı görse süper olacak.
Alamıyorum. Alamıyorum. Büyük sıkıntı. Orada da müşteri var. Burada da müşteri var. Her yerde müşteri var. Yerler de çok pis. Standart müşteri. Buyurunuz. Şöyle ayağınızın altını sileyim. Level 5. Aa, level 5 olduk. Ne çabuk. Yeni tavan açıldı. Hemen yaparız. Hemen yaparız. Ne kadar çok kablo var buralarda. Yavrum. Gel bakayım şöyle gel. Gel şöyle. İnsanları tıkamışsın orada. Buyurun. Ne yapacaktık? Tavan. Tavanları yapacaktık. Hemen yapalım. Spor salonu. Tavan. Oh, mis gibi oldu ha. Tam spor salonu oldu. Siz buyurun. Siz de bunu buyurun. Hadi şuradan bir... Heh. Arkayı aldık da önü alamadık. Dolduralım. Oh oh oh, maşallah maşallah maşallah. Hoş geldiniz. Düşük sınıf olmazsak iyi olur. VIP. Buyurun buyurun. Her şey serbest size, buyurun. VIP buyurun buyurun. İyi iyi, sapık yok bu aralar. Tek başımıza da çevirebiliyormuşuz burayı. Yürü git. Çık bakayım çık. Çık. Çık bakayım yürü. Terbiyesiz. İyi ki sapık yok dedik. Girmişler bir de duşları kullanıyorlar. Bak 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 bak. Yürü git. Nereye giriyorsun sen? Neden tutamıyorum? Heh.
Level 5 olunca herhalde hepsi açıldı. Bütün ekipmanlar açıldı diye biliyorum. Hatırlıyorum daha doğrusu. Tekrar bakacağım da. Önce şu işleri bir bitirelim. Şuraları bir temizleyelim. Zaten salon kapanacak. <laughs> Süpürgeyle tamir etmeye çalışıyorum. Gym kapanıyor. Sana onu yetiştireceğim ama alamıyorum ki yetiştireyim. Gitme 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 gitme. Hadi. Gel abim, aç göndermem seni, gel. <laughs> Tabakla adamın peşinden koşuyoruz. <laughs> Çok iyi ya. Abi bunu düzeltmeleri lazım. Bu olmaz. Yani şu çok büyük bir sıkıntı. Yani tamam, okey, bu da okey. Ama şunlar yani yok, hiç şansımız yok. Gym kapandı değil mi? Bugün bir şey almayalım. Ha, daha 3 dakikası var. Eksik bir şey de yok. Her şey tam. Tamam. Şimdi bugün bir şey almayalım. Sen otur burada. Çünkü 8000'e zaten bir şey alamayız. Bir tane reklam fazla mı çıktık acaba? Şu bara bakalım. Barda bir değişiklik var mı? Bir şey yapmışlar mı? Evet. İnsan eklenmiş galiba. Var mıydı hatırlamıyorum. Tabi burada barmen yok. Bir saniye, müzikler kapalı değil miydi?
Neden burada müzik geliyor? Sıkıntı olur mu dersiniz? Yok, neyse buradan çıkalım biz. Hiç girmeyelim o topa. Bir uyuyalım, uyanalım. Tekrardan geri gelelim. Salonumuza gidelim. Tamam. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için mikrofonu çarptım da herhalde sesimi bozmadı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunu güncelleme olduğu için hemen atmaya çalışacağım. Bir sonraki bölümde biraz daha üstüne katlayarak devam edeceğiz. Ondan sonra da rutine bağlarız. Böyle ara ara oynarız diye tahmin ediyorum. Ama daha yapacak çok şey var. Daha çok işimiz var. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.